Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız.
Rusya'dan en büyük İHA saldırısı. Rusya, Ukrayna'ya 75 insansız hava aracıyla saldırı gerçekleştirirken, saldırının ana hedefi Kiev'de 5 kişi yaralandı, yaklaşık 200 binanın elektriği kesildi. Rusya, Ukrayna'ya saldırılarını sürdürüyor. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada, Rusya'nın Ukrayna'yı toplam 75 İran yapımı Shahed insansız hava aracı ile hedef aldığı, 74'ünün hava savunma sistemi tarafından imha edildiği duyuruldu. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Rus ordusunun savaşın başladığı Şubat 2022'den bu yana başkente en büyük İHA saldırısını gerçekleştirdiğini ifade etti. Klitschko, saldırıda aralarında 11 yaşında bir çocuğun da bulunduğu 5 kişinin yaralandığını, bir anaokulu dahil çok sayıda binanın düşürülen dronlardan kopan parçalar nedeniyle hasar gördüğünü aktardı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanı Mikola Oleşçuk ise açıklamasında Kiev ana hedefti dedi. Kiev Şehri Askeri İdaresi Başkanı Sergey Popko da saldırının Kiev'e yönelik insansız hava araçlarıyla gerçekleştirilen en büyük hava saldırısı olduğunu belirterek, Kiev'e yönelik saldırı sabah saat 04'te başladı, 6 saatten fazla sürdü. 77 konut ve 120 binada elektrik kesintileri yaşandığı ifadelerini kullandı. Ukrayna Enerji Bakanlığı ise Kiev bölgesinde 17 bin kişinin elektriksiz kaldığını belirterek 4 elektrik hattının hasar gördüğünü kaydetti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.